gözüne tutuluyorum bir sözüne dönemiyorum özüme Al kalbimi ser yere bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma Çaktırmadan girsene kanıma kanıma Yollara düştüm onlara küstüm bir orta kahve yapsana falımıza baksana Başkasına giderim sanma sanma gör onlara gözlerim korkma korkma Kaşına, Gözüne tutuluyorum bir sözüne her yere bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma Çıktırmadan girsene kanıma kanıma Yollara düştüm onlara küstüm Bir orta kahve yapsana falımıza baksana Başkasına giderim sanma sanma Gör onlara gözlerim korkma korkma Kışına gözüne tutuluyorum Bir sözüne dönemiyorum özüme Al kalbimi ser yere bir kaçıp da gelsene senle yanıma Geri sana kanıma kanıma Yollara düştüm onlara küstüm Bir orta kahve yapsana falımıza baksana Başkasına giderim sanma sanma Gör onlara gözlerim korkma korkma Aşığına gözüne tutuluyorum bir sözünü